Merhaba arkadaşlar, bugünkü videolarımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Bakın arkadaşlar, Minecraft oynayacağız şimdi. Minecraft'ta barışçıl modda oynayacağız. Ne yapacağız biz arkadaşlar? Şimdi kapı yapacağız. Çünkü bildiğiniz gibi kapılarımız lavlı şey düşünce yanmıştı. Ana arkadaşlar bu, bunlar büyümeye başlamış. Bu büyümüş. Adam olacak adam. Evet arkadaşlar, o sırada biz de takas yapalım. Hı hı, takas. Arkadaşlar bize demir lazım. Neden diye sorarsanız çünkü kova yapacağız. Yok. Arkadaşlar biz tarlaya gidelim. Köyden başka bir yere ayrılmayız biz arkadaşlar, değil mi? Çünkü burası bizim bizim alanımız, bizim yerimiz. Okyanus arkadaşlar. <clears throat> Bakın arkadaşlar, burada satıcılar var. Satıcılar, satıcı, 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 satıcı. Dostum kalk lütfen. Seninle takas yapalım. Takas, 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 takas. Arkadaşlar çubuk odun toplamaya devam edelim. Ama önce şey yapmamız lazım. Balta. Ta. O yüzden onun için de kazımamız lazım.
Hay aksi. Ana arkadaşlar çapamız yok. Ya. Çapa bulalım, çapa çapa bulalım, çapa çapa ba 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 bulalım. Çapa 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 çapa. Çapa bulalım arkadaşlar, şimdi çapa buluyoruz. Tabii odun kazımamız lazım arkadaşlar. Hemen gidip de şu evden kazıyalım. Sandık var mı? Yok. Gel bakalım dostum. Seninle bir takas yapalım mı? Hmm, olmaz. Sen olmazsın. Arkadaşlar hangi köylü olacak? Yorumları yazın. Neyse arkadaşlar boş verin. Siz de böyle zombisiz barışçıl köyü seviyorsanız, böyle barışçılda bir köye gelmeyi seviyorsanız, zombisiz köy, böyle hiç zombi çıkmıyor barışçılda. Seviyorsanız eğer like atıp abone olun arkadaşlar. Sizlerden abone bek. Neden bekliyoruz dedim, çünkü yanımda kedilerim de var. Kedilerimle beraber bekliyoruz. Üç kedimle beraber. Hemen evimize gidelim arkadaşlar. Burada evimiz. Şöyle. Evet, taş kazıyalım arkadaşlar.
Çapamızı yapalım arkadaşlar. Aman baltamızı. Ve gidip odun bulalım hemen. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Ya arkadaşlar be, şunları bir dikin ya, dikin. Ne işime yarayacak bunlar? Arkadaşlar büyütebiliriz aslında bunları. Nasıl diye sorarsanız şöyle. <clears throat> Bakın böyle. Bu havuçları da biz yiyelim. Yok arkadaşlar, sadece patates yenilebiliyor. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Ana arkadaşlar ip. Gel. İşte ip arkadaşlar. Eğer yapabilir miyiz şu anda bilmiyoruz. Kayış. Kayış. Yok arkadaşlar, çıkmıyor. Hemen şöyle evimize giriyoruz ve odunlarımızı koyuyoruz.
Arkadaşlar kırk tane odunumuz var şu anda. Şimdi çubuk yapacağız. Arkadaşlar altmış dörtlü çubuklarımız oldu. <laughs> Tabii şimdi de gidip takas yapar. Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Ben şimdi onları alacağım. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.